Hoş geldiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Ee, bu videomuzda e, e, Who Are Ya oyununu oynayacağız. E, serimizle devam edeceğiz. Ve sonrasında e, son videoda olduğu gibi e, Travle ile birleştireceğiz. İlk tahminimiz her zamanki olduğu gibi Bukayo Saka, İngiliz Premier Lig'de Rashford, İngiliz Premier Lig'de Grealish, pardon, forvet değil, Stones, defans değil, Henderson, kaleci değil, orta saha, orta saha, Declan Rice, Declan Rice de olamaz. Liverpool'da bir, Liverpool'da biri ama kim? Liverpool'da da değil. Maddison, James Maddison. Kimmiş ya? Chelsea'de. Mudryk. Chelsea'de de değil. Aston Villa'da. En azından takımını bulalım. Aston Villa'da da değil. Calvin Phillips'miş. Neyse, diğer e, futbolcu oyunlarına geçelim. Şimdi şimdi Footy e, Tenable. Doğru okunuyordur. Doğru okumuşumdur umarım. Buna geçiyoruz. on tane e, cevap var. Bu on cevabı bulmaya çalışacağız. Son e, on Afrika kazanan, Afrika Kupası'nı kazanan olabilir. Oyuncu olarak mı? Cameroon, um, Eto. Eto'da. Eto yok. Eto. Samuel Eto'o. Var mı? yedinci sırada. Nijerya'da. Hmm, Osimhen. Son on yılın Afrika futbolcusu. Afrika futbolcusu olacak. Salah.
Mane. Mane. Başka. Kudüs. Kudüs yok. Başka başka başka. City'de Afrikan yok. Barcelona'da yok. Elneny yok. Drogba. Drogba. Demba Ba. Demba Ba yok. Elişsalli. Elişsalli. Feg, Feg yok. Aurier. Aurier, Serge Aurier değil. Bulamadık. Şimdi diğer oyunlara geçiyoruz. Şimdi Missing on bir oyununa geçiyoruz. Burada e, bir maç var. Yani Arsenal'ın dört üç kaybettiği, Liverpool'a dört üç kaybettiği on dört Ağustos iki bin on altıda kaybettiği maçın on biri, ilk on birini bilmeye çalışıyoruz burada. Ee, gördüğünüz bu sayılar dört, sekiz, yedi, sekiz, yedi ise e, futbolcunun isminin e, harf sayısı, karakter sayısı. E, kaleciden başlayalım. Yanlış hatırlamıyorsam Leno'ydu. Leno değil. E, çekti, çek, evet çekti. Peter çekti. Sağ beki Bellerin. Orta. Ortayı bilmiyorum. Sol bek. Sol bek de hatırlamıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam Ramsey'di. O zaman sağdaki Ramsey. Yok. Değil. Kaç. Vel Welbeck. Ha. Nasri. Nasri olabilir mi? Olamaz. on numara. Bu Ramsey olabilir mi? Aynen. Sağ. Sanchez. Sanchez değil. Bu kaç harfti? yedi. O zaman bu Sanchez. Alexis Sanchez. altı numara. Son Y ile biten altı numara. O defansif.
Elneni. Hayır. Bek. Bekten baş... Bek. Stoperden başlayalım atmaya. A, S, D, F, H, J, U. Neredeyse bulduk. Şimdi ufak. Hmm. P, K, L, M, N, B, C. Güzel. Yerini bulduk. L'nin yerini bulduk. Do, Dul, Dul, G, In. Sanki bir yerden hatırlıyorum ama. Gol, Ding, Holding mi? Holding. Hiç böyle bir oyuncu hatırlamıyorum maalesef. Hmm, burada diğer oyuncu kimdi? Gene fazla bir şey vermedi. O zaman o C S C H N M H B Keş K K S M B M bulamadık. Sol bek Y U I O P S K C V C V B N M O A L R N M A Monreal Real. O zaman D F G U U I O P Z X C V B N T Elneni Elneni ya. Bunu bilmiyorum işte. Ne? Hmm. L K C U L K C I Co, Q, E, Q, L. Hiçbirini bilmiyorum bu oyuncuların. D, F, G, J, K, L, R, T, Y, U, I, O, P, V, B. Bulduk diyebiliriz. La, T, Jo, Jo, Lat, What call, what, what call, what, Val, Valkut ya. Valkot, Valkot. Sağda Nasri değil. B, N, B, T, Y, O, O, B. Bu C, E değil, C, Ç, M, Hems, Hems, Ceps, Her gibi bir şey. C, bilmiyorum. Neyse, bunu çoğunu bulduk. İsmin çoğunu bulduk. Şimdi diğer oyuna, oyuncu ismini bulmaya geçelim. Burada oyuncu ismini bulmaya çalışacağız. Ronaldo ile başlayalım. R'nin yeri yanlış, A doğru yerde. Ronaldo. yedi harfli. Aku, E, O, altı harfli. Hmm. Düşünüyorum. Rash, Rashford.
Bir işe yaramadı. Diğer şeyler burada. Q V E G H var. T Y U I P S X C V B A M R I Hmm. Dur. B R H A G bir tane Bara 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 H K B R B demiş. Bırakı bilmiyordum. Neyse, şimdi Travle oyununa geçelim. Şimdi Travle oyunundayız şimdi. Ee, bu oyunda e, bir yerden git, bir yere gitmeye çalışıyoruz. Ee, dünya önce e, her videoda olduğu gibi dünyadan başlayıp Türkiye ile bitiriyorum. İki tanesini yapıyorum yani. Çünkü diğerlerini bilmiyorum. Almanya var, Portekiz var, İspanya var, diğer ülkeler de var ama benim bildiğim, yani daha çok bildiğim dünya ve Türkiye, çünkü daha çok biliyorum onları. Yani diğerlerine göre. Diğerlerini hiç bilmiyorum. En azından bunların aşağı yukarı nerede olabileceğini biliyorum. Hani iki saat arayıp da bulamayabiliriz. Yani isimlerini bilmiyorum. Ne kadar ipucu alsam kopya çekmek zorunda kalıyorum. Moldova'dan Batı Sahra'ya. Öncelikle Türk Türkiye'den geçmemiz lazım. Sonra Suriye'den geçmemiz lazım. İsrail'den geçmemiz lazım. Mısır'dan geçmemiz lazım. Cezayir'den geçmemiz lazım. Libya'dan geçmemiz lazım. Şimdi Ukrayna, Rusya biraz sıkıntı oldu ama Gürcistan, Gitmemiz gereken Moldova, Romanya, Bulgaristan, Türkiye, Suriye, İsrail, Mısır, Libya, Cezayir, Batı Sahra. Ama Rusya'yı da kabul etti. Ukrayna'yı fazla buldun. Neden Ukrayna'yı fazla buldun ki? Şimdi Türkiye'ye geçiyoruz. Türkiye'de. Hatay'dan Bitlis'e. Biraz sıkıntı olacak ama Antep, Urfa, Mardin, Hakkari. Oo, Şırnak o zaman. Van. Biraz yolu uzattık ama nereden gitmeliymişiz? Antep, Gaziantep, Adıyaman, Diyarbakır, Muş ve Bitlis üzerinden gitmemiz lazımmış. Neyse, e, bu videodan da bu kadar. E, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. E, yorum yazmayı, abone yorum yazmayı da unutmayın. E, YouTube şeylerini, e, jargonlarını pek bilmiyorum. E, öğrenmeye çalışıyorum. Bu tarz jargonlar hakkında bana da tavsiyeler verirseniz, şöyle videoyu açman lazım, böyle videoyu bitirmen lazım tarzında yorum yaparsanız sevinirim. Teşekkür, izlediğiniz için teşekkür ederim.